Herkese merhaba. Bugün Türkiye'deki mülk sahipleri için bazen tam bir labirente dönebilen bir konuya dalıyoruz. Kiracı tahliyesi ve yasal süreçleri. Bu karmaşık gibi görünse de aslında kuralları çok net olan bir yol. Gelin şimdi bu yolu birlikte adım adım aydınlatalım. Peki, en temel soruyla başlayalım. Mülk sahiplerinin en çok merak ettiği şey, bir kiracıyı yasal yollarla evden nasıl çıkarabilirsiniz? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Aslında her şey bu temel ilkeyle başlıyor. Ev sahipleri kafalarına göre, yani kanunen geçerli somut bir sebepleri olmadan kiracılarını tahliye edemezler. İşte bu kural tüm sürecin bel kemiği. Keyfi uygulamaların önüne geçmek için var. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce yasal dayanaklara bakacağız. Sonra haklı tahliye sebeplerini inceleyeceğiz. Adım adım resmi süreci, tahliye davasını ve en son tahliye sonrası dönemi ele alacağız. Kısacası baştan sona tüm resim. O zaman hemen ilk bölümle başlayalım, yasal dayanaklar. Şunu unutmamak lazım. Bu sürecin tamamı kanunlarla belirlenmiş durumda. Başarılı olmak istiyorsanız prosedürlere harfiyen uymak zorundasınız. Başka yolu yok. Peki, nedir bu yasal gerekçeler? En bilineni tabii ki kiranın ödenmemesi ama tek sebep bu değil. Mesela ev sahibinin ya da ailesinden birinin o eve gerçekten ihtiyacı olabilir. Ya da diyelim ki evde çok büyük bir tadilat yapılacak, yeniden inşa edilecek, bu da bir sebep. Bir de çok güçlü bir koz var, yazılı tahliye taahhütnamesi. Hatta kiracının aynı şehirde başka bir evinin olması veya kira sözleşmesinin 10 yılı doldurması gibi daha özel durumlar da var. Gördüğünüz gibi her birinin kendi içinde şartları ve ispatlamanız gereken noktaları var.
Şimdi gelin bu sebeplerden en sık karşılaşılan ve en etkili olan birkaç tanesine biraz daha yakından bakalım. Hukuki dayanağınız ne olabilir, onu bir görelim.
Tahliye taahhütnamesi. Bu belge ev sahiplerinin elindeki en güçlü araçlardan biri olabilir. Nedir bu? Basitçe kiracının ben şu tarihte bu evden çıkacağım diye imza attığı yazılı bir söz. Eğer bu belge doğru hazırlanmışsa, yani geçerliyse mahkemede işiniz çok kolaylaşır.
Ama işte o eğer kısmı çok kritik. Bu belgenin geçerli olması için bazı şartlar var. Bir kere yazılı olacak ve kiracı imzalayacak, net bir tarih belirtilecek. Ama en önemlisi, bakın burası çok önemli, kira sözleşmesi imzalanıp ev teslim edildikten sonraki bir tarihte imzalanmış olması gerekiyor. Eğer sözleşmeyle aynı gün imzalatırsanız, mahkemeler bunu genelde kiracı mecbur kaldığı için imzaladı diye yorumlayıp geçersiz sayıyor. Buna çok dikkat. Ve tabii ki belirtilen tarihten sonra bir ay içinde de harekete geçmeniz lazım.
Tamam, diyelim ki haklı bir sebebiniz var. Şimdi ne yapacaksınız? İşte burada pratik adımlar devreye giriyor. Ve unutmayın, hukukta bir söz vardır, usul esastan önce gelir. Yani yapacağınız en ufak bir prosedür hatası, haklıyken haksız duruma düşmenize neden olabilir. O yüzden adımları doğru atmak hayati önemde.
Yol haritası genelde 3 adımdan oluşuyor. İlk adım, kiracınıza resmi bir ihtarname yani bir uyarı gönderiyorsunuz. Eğer bu işe yaramazsa ikinci adım, icra takibi başlatıyorsunuz. Ve son olarak eğer kiracı hala çıkmazsa veya takibe itiraz ederse üçüncü adım, tahliye davası açıyorsunuz. Süreç bu şekilde ilerliyor. Peki bu ihtarname dediğimiz şey ne? Bu kirayı öde diye attığınız bir mesaj ya da normal bir mektup değil. Bu hukuki olarak bağlayıcılığı olan resmi bir bildirim. Ve neden noter kanalıyla gönderilmesi bu kadar önemli? Çünkü noter o belgenin kiracının eline ulaştığını resmi olarak belgeliyor. Mahkemede benim haberim yoktu deme şansını ortadan kaldırıyor. Bu yüzden davanın ilk ve en sağlam temel taşıdır. İşte bakın bu ekrandaki ifade standart bir ihtarname metninden alınma, dilin ne kadar net ve resmi olduğuna dikkat edin. Ödemediğiniz takdirde sözleşme feshedilecek ve hakkınızda tahliye davası açılacak, ihtar ederiz diyor. Yani lafı hiç dolandırmıyor, sonuçları ne olacağını açıkça ortaya koyuyor. Şimdi kira ödenmemesi durumunda önünüzde iki temel yol var. Bu tablo çok güzel özetliyor. Birincisi tek bir ihtar çekip 30 gün süre vermek. Kiracı bu 30 günde öderse tahliye durur, ödemezse icra hukuk mahkemesinde hızlıca dava açabilirsiniz. Diğer yol ise iki haklı ihtar yöntemi. Bu biraz daha farklı. Bir kira yılı içinde iki defa kirayı geciktiren kiracınıza ayrı ayrı ihtar çekiyorsunuz. Burada güzel olan ne biliyor musunuz? Kiracı o kiraları sonradan ödese bile yıl sonunda sulh hukuk mahkemesinde tahliye davası açma hakkınız saklı kalıyor. Yani bu sürekli geç ödemeyi alışkanlık haline getiren kiracılar için stratejik bir hamle.
Peki diyelim ki ihtarname gönderdiniz, icra takibi başlattınız ama kiracı itiraz etti ya da evi boşaltmadı. İşte o zaman mecburen son durağa yani mahkemeye geliyoruz. Peki mahkemede sizi ne bekliyor? Gelin bir de ona bakalım.
Bu süreç ne kadar sürer derseniz, genellikle 6 ila 18 ay arasında bir zaman diliminden bahsediyoruz. Tabii bu mahkemenin yoğunluğuna, davanın detaylarına göre değişebilir. Yani sabırlı olmak gerekiyor, bu işler bir günde bitmiyor maalesef.
Mahkemede en önemli kural şu: İddianızı ispatlamak zorundasınız. Yük sizin omuzlarınızda. Özellikle kendi ihtiyacım için istiyorum dediğinizde mahkeme sizden bu ihtiyacın lafta kalmadığını göstermenizi ister. Yani ihtiyacınızın gerçek, samimi ve sürekli olduğunu, geçici bir heves olmadığını kanıtlamanız gerekir.
Diyelim ki davayı kazandınız, tahliye kararı çıktı ve kiracı evden ayrıldı. Oh be, bitti mi diyorsunuz? Aslında tam olarak değil. Tahliye sonrasında da ev sahibinin uyması gereken çok ama çok önemli kurallar ve kiracının da bazı hakları var. İşte bu 3 yıl sayısı çok kritik. Buna hukukta yeniden kiralama yasağı deniyor. Eğer kiracınızı kendi ihtiyacım var diyerek çıkardıysanız, o evi 3 yıl boyunca haklı bir gerekçeniz olmadan eski kiracınızdan başkasına kiralayamazsınız. Bu kanunun kötüye kullanımını engellemek için koyduğu çok sert ve net bir kural.
Peki bu yasağı ihlal ederseniz ne olur? İşte o zaman işler karışıyor. Ev sahibinin yükümlülüğü çok net. 3 yıl boyunca başkasına kiralama yasağı. Kiracının da bir hakkı doğuyor. Eğer siz bu yasağı delerseniz eski kiracınız size tazminat davası açabilir ve bu tazminat da en az bir yıllık kira bedeli kadar olur. Gördüğünüz gibi kanun burada bir denge kurmaya çalışıyor.
Kiracı hakları bununla da bitmiyor. Diyelim ki kiracıyı esaslı tadilat yapacağım diye çıkardınız, tadilat bitti, ev eskisinden çok daha güzel oldu. O evi tekrar kiraya vereceğiniz zaman öncelik hakkı eski kiracınızındır. Yani ilk teklifi ona yapmak zorundasınız.
Son olarak gelin şu soru üzerine biraz düşünelim. Bütün bu detaylı, katı yasal çerçeve aslında ne işe yarıyor? Mülk sahiplerinin haklarını korumak için izlemeleri gereken bir yol haritası mı, yoksa kiracıların barınma hakkını koruyan çelikten bir kalkan mı? Belki de cevap ikisinin tam ortasında bir yerdedir, dengenin kendisidir.